Merak edilen, sorulan soru şu. Bu alınan tedbirler yeterli olacak mı? Biz bunu nasıl anlarız, ne zaman anlarız diye soruluyor. Umarım yeterli olur. Tabii ki bu aslında biraz bize de bağlı. Çünkü sadece idari tedbirlerle bir pandemiyi durdurmak mümkün olmaz. Toplumun buna katılması lazım, destek vermesi lazım. Çünkü her alanı denetleyemezsiniz. Yani bu süreçle ilgili kamusal alanları denetleyeceğiz. Yani şimdi şu anda diyelim ki sokağa çıkma yasağı olduğu saatlerde herhangi birisi bu yasağı ihlal ederse ve sokağa çıkarsa bununla ilgili yaptırımlara maruz kalacak. Ya da işte restoranlar, kafeler veya yasağın uygulanacağı diğer alanlarla ilgili denetimler, yaptırımlar uygulanacak. Bunlarda sorun olmaz ama bulaşma sadece buralarda olmuyor ki. Mesela ev içi bulaşmalar, ev içi toplanmalar, buralar Türkiye'de özellikle bulaşmanın olduğu sıcak alanlar. Aile içi bulaşlar çok fazla Türkiye'de. Şimdi bu diyelim ki hafta sonu insanlar cumartesi, pazar akşamları hava karardığında sosyalleşmek için restoranlara, kafelere, sinemalara, tiyatrolara, konserlere gidiyorlardı. Spor salonlarına gidiyorlardı ya da eş dost arkadaş bir yerlerde buluşup birlikte bu hafta sonunda keyifli vakit geçiriyorlardı. Şimdi çıkamayacaklar evden, saat 20'den sonra evde kalacaklar. Şimdi evde kalınca da birbirlerini evlerine davet edebilirler. Yani bir arada olmak isteyebilirler. Özellikle aynı apartmanda oturanlar, aynı sitede oturanlar ya da mahallede yakın olan konu komşu, eş dost, işte hısım akraba bir araya gelmek isteyebilir. Ya çay demledim, hadi gelin birlikte çay içelim. Ya da hadi çayı koy geliyoruz biz birlikte çay içelim. Ya işte maç var, birlikte maçı izleyelim. Ya işte yaş günü yaptık, hadi siz de gelin pasta keselim. Bu tür davetler, bir araya gelmeler olursa bu alınan tedbirler bypass edilmiş olur. Yani bu kısa devre olur ve etkinlik olmayabilir. O bakımdan bu alınan idari kararların etkili olması için, salgını durdurması için biz de vatandaş olarak bu konuda duyarlı olmalıyız. Bu tedbirlerin amacı kalabalıklaşmayı azaltmak, insan hareketliliğini azaltmak, karşılaşmayı azaltmak, bulaşmayı azaltmak. Dolayısıyla evde oturmalıyız. Yani eve de kimseyi almamalıyız. Evde de bir araya gelmemeliyiz başkalarıyla. Hane halkının dışındaki kişilerle bir araya gelmek, birlikte oturup kalkmak, yemek, içmek, vakit geçirmek, sohbet etmek güvenli değil. Bulaşma zincirini başka bir yerde devam ettiririz. Sokağa çıkmayız ama evde bulaşma devam eder. Restoranda, kafede olmayız ama evde bulaşma devam edebilir. Onun için herkesin, hepimizin bu konuda sürece destek vermesi gerekiyor. Çünkü bunu yapmazsak tabii ki daha çok bizi zora sokacak, canımızı yakacak radikal kararlara, yasaklara geri dönmek zorunda kalabiliriz. Onu kimse istemiyor. Yani hayat durmasın. Hepimiz Tedbir alarak olabildiğince normale yakın bir hayat sürdürmeye devam edelim. İnsanlar işlerinden güçlerinden olmasın, sokağa çıkmamak zorunda kalmasın vesaire. Bunları sağlayabiliriz. Yani bu uyumu sağlayarak götürebiliriz. Nitekim böyle ülkeler var. Yani vatandaşların son derece duyarlı olduğu, tavsiyelere uyduğu disiplinize toplumlarda hiç yasak gelmeden kurallara uyularak süreç kontrol altına alındı ve devam ediyor. Bunu biz de sağlamalıyız. En az hasarla bu toplumsal olarak bunu atlatmamız lazım. Ben onun için özellikle bu yasaklarla birlikte artık durumun vehametini anlamış olmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Bıçak kemiğe dayandı. Yani bundan sonra böyle devam etmeyecek, bir şey yokmuş gibi, virüs yokmuş gibi hani davranmaya devam edersek giderek kapanacağız. Yani daha sert tedbirler, daha radikal yasaklar gelecek. O da hepimizi zora sokacak. Öyleyse artık bunu hep birlikte içselleştirmeliyiz. Yani virüsle birlikte yaşamayı öğrenmeliyiz. Dediğim gibi sosyal alanlarda, kamusal alanlarda dikkat etmemiz gereken hususlarla ilgili yaptırımlar bizi biraz daha bu konuda zorlayacak ama kendi evlerimizde, kendi aile içi birlikteliklerimizde çok dikkatli olmamız gerekiyor.